Merhaba arkadaşlar, bugün Monster Legends oynuyoruz. Bu, bu oyunu Türkiye'de pek çeken yok. Bugün klan savaşlarına gireceğiz. Ay, takım savaşlarına. Şuradan bir growler'ımızı isteyelim. Bu oyun bir iki aydır oynuyorum. Arkadaşlar. İki değil, hatta üç aydır. Şunu şuraya koy. Bugün yeni bir efsane aldım. Ben de demir tapınağı olmadığı için bunu yükseltemedim. Ne? Bunu yüz seviye yapabiliyoruz efsanevileri. Ben de niye kırk? Çünkü e, toprak tapınağım üç seviye olduğu için dört yapmak otuz seviye istiyor. E, takım savaşlarımızda bunu kullanacağız. Bir de şeyi kullanacağız. Yani bütün canavarları kullanamıyoruz. Şey böyle onların yani şu, şunları kullanabiliyoruz. Bu kaya olduğu için onu kullanabilirim. Kaya türünden. Mesela ben bunu tek şöyle alabilirim. Hı. İlla değiştirme. Tamam, öyle olsun. Ama arkadaşlar ben buna saldırmayacağım. Bu çok basit ve az veriyor. on iki değil. Ben bunlardan almışım. Tek canavarla girdiğim için bir tane verdi bana. Aynen. Buna girebiliriz. Arkadaşlar buna girelim. Şimdi bir tane şuna koyalım yüzüne. Evet. Şöyle vuralım. Şuna tek atıyorlar zaten. Direkt şuna vuruyor bildiğim için. Bu felç etti. O zaman o zaman felç, sen bana felç mi ettin lan sen beni? O zaman vururum böyle yüzüne. O zaman Papes'ın saldırısı. Niye felç etmedi? Aa, aa, bu şey farklı. Radium yapalım şuna. Kaçırdık. Ama ona karışmayacağım. Kendi kendine ölsün. Deidus'un saldırısı. Felç edildi.
Çekiç dalgası. E, ikisi de kaya olduğu için ona pek vurmuyor arkadaşlar. Savaş sona eriyor. Ve buradan da üç tane alıyoruz ve bu savaşı biz kazanacağız gibi. <sighs> Bakalım, Nadir değil, Zakari değil. Şu adama bir dalsak mı ya? Tek canavarla dalacağım bu savaş. Arkadaşlar e, yok Trevor değil. Trevor tokatlarla burada. O da on beş seviye. Dragon Bear kullanacağım. Evet. Bak arkadaşlar, bu üçünü tek başına alır. Buna bile tek atıyor yani. Kayayla. Yani kayaya bile tek atıyor. Hani şunlara tek atıyor. Hani hepsine tek atar bu yani. Hmm. Aha, bu kaçırdık mı? Ha ha, ne kadar vuruyor. Ama şey çok vuruyor yan, yandığımız için. Daha kalmadı ya. Daha kalmadı şeyimiz arkadaşlar. Şansımız. O yüzden başka savaş zindana girelim. Hmm. Hatta biraz gerçek oyunculuğda savaş yapalım. Canavarın bağlan. Arkadaşlar ben aslında e, burada ben şunu kullanıyordum. Bunu kullanıyordum. Ama varken ona ne gerek var ya? iki bin altı yüz canı var. Onun da iki bin yetmiş beş canı var ya. Yani elli seviye, ay kırk seviye yapınca altı bin veya yedi bin canı oluyor. Ben bunu kırk seviye yapacağım bu cuma günü. Çünkü cuma günü yiyecek zindan geldiğinden kolaylıkla yapabilirim. Yiyecek zindanlarını da genellikle bitirebiliyorum. Ama ben adını beğenmedim, değiştireceğim ya. Kiser ne? Oyun saçma sapan adlar koyuyor canavar. Hatta bu adamı yenebiliriz. Savaş başlatırsa. Ha, başladı. Abi ne yapıyorsun? Ben şimdi seni öldürürüm. Var ya. Bir de şu soluksuzla bak, soluksuz böyle arkadaşlar, biyo saldırı da aynısı. Peps'in vuruşu. Fire. Gitti boş. Kömür patlatırım üstünde. Yaprak darbesi. Dün, dün, dün. Kafa attım sana. Süper asker. Senden bir şey olmaz.
Stay stay, stay, stay. Hmm. Bu ölsün bakayım. Brezilya'dan gelen bir takla. Hmm, Peps'in saldırısı. Arkadaşlar bu kaya olduğu için, bu da kaya bölümünden olduğu için birbirlerine çok vurmuyorlar. Yani Minotaurus'un gazabı kaçırdık. Ben Minotaurus'un gazabı istiyorum. Minotaurus'un gazabı az vuruyor kaya olduğu için. Şimdi ben bunu kırk seviye yapsam yine de bin vuruyordu yani. Aynı olsaydı bile. Bir tane daha savaşa girelim. Bir hakkımız daha var. Çarkı çevirelim. Yüklenirse. Yok, boş ver, çevirmeyelim. Bir daha girelim. Legendary. Bak kış labirentinden almış arkadaşlar. Ben kış labirentinden e, pek bir şey almadım. Şu kış labirentinde çok kötü canavarlar vardı. Bak adam altmış seviye yapmış arkadaşlar. on beş bin canı var. Yani bu kadar şey. Bu kadar güçlü bu efsanevi. Yani en çok canı olan efsanevi diyebiliriz buna. Şimdi ben bunu kırk, otuz yapsam direkt yani üç bin canı olur. Öyle düşünüyorum. Ama bunu kırk seviye, bak adam da kırk seviye yapmış. Bakalım canı kaç. Oo. Yani çok güçlü. Canı beş bin altı yüz altmış üç. Güzel. Vıy. Tamam, ben bunu yükselteceğim. altı bin civa-, civarına yakın. Ama bu nasıl dövelim bakayım ya bunu. Bu kola çok basit ama bak bu ikisi de aynı bak. Ama bizimkinin yanında var. Abi bu ne kadar ne kadar basit çıktı. Peps'in saldırısı. Hmm.
Arkadaşlar biyo saldırıda soluksuz yapmıştım az önce. Onun aynısı gördüğünüz gibi. Şuna bir Minotaurus'un gazabı diyelim. Sana bir gazap yapacağım. Kömürleri patlatalım üstünde. Ben bu bunu Minotaurus'un öldürmesini istiyorum. Kisar ama adı Minotaurus. Birazdan göstereceğim size. Evet. Öldürdük. Bir tane zindanda savaş yapalım arkadaşlar. Hmm, biraz şeyimiz birikmiş. Bakalım, evet, Minotaurus. Hmm. Güzel. Minotaur'u öldürmedi. Tam tersi oldu. Yunan efsane yalanlarısı Minotaur'u öldüremedi. Tam tersi oldu. Yunan tanrıları kahramanları canavarı bir mağarada saklayama, saklayamamalarından çok utanç duydular. üç bin yıl sonra Minotaurus kaçtı. Ben bunu vefalı bulmacadan aldım arkadaşlar. Hani bedava, beleş. Bunu da bedavaya beleşten aldım. Şurada gelen etkinliklerden. Bakalım burada. Yani ben buraya pek bakmıyorum yani. Umurumda değil. Hatta bir savaş daha yapalım zindanda. Ne olsun? Bu olsun bakayım, bir savaş yapalım. Takım değiştir. Sen ben seni istemiyorum. Ben Kisar istiyorum. Kisar daha iyidir benim için. Dövüş Kisar. Bay. Bir kayaya ölürsün ha. Bakalım Minotaurus'un gazabı mı yapayım illa? Yıldırım ne işe yarar? Kömürleri patlatalım adamın üstünde. Yani bir de arkadaşlar bu zırh yaptığı için hepsine çok zırh yapacak. Çünkü e, aynı karakterleri olduğu için, hepsi toprak olduğu için toprakta kalkanın içine giriyor tabii ki. Bir tane de çekiç dalgası yapalım ya. Ama tam da senin elinde çekiç değil ki. Nasıl çekiç dalgası oluyor onu da bilmiyorum. Yakalım seni.
Yeşil ninja. Ben senin yeşil ninjana. Ben şimdi sana yeşil ninjayı göstereceğim. Minetorus'un yeşil ninjası. Uy. Ay arkadaşlar mesaj geldi, aklım çıktı ya. Mesaj geldi, aklım çıktı. Şey, bir tane oyun var. E, Tribal Mania. İşte oyunun oyunun mesaj geldi. O oyunun mesaj gelme o kadar korkunç ki. O bir tüfek sesi geliyor, ben havaya uçuyorum. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Farklı oyunlar, farklı videolar görüşmek üzere. Hoşça